Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün çok güzel. Ah tamam, düzeldi. Evet, Parkur Show oynuyoruz. Yanımda Emirhan var.
Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün Samet arkadaşımızla tekrardan birlikteyiz. Kaç, kaçıncı bölüm dedik arkadaş?
Level beşteyiz şu an.
Level beş arkadaşlar.
Ee, abo.
Oo.
Hadi gidiyorum ben.
Ay, evet. Evet, öldük. Lan, lan, lan.
Adam daha başlarken yandı.
Oğlum ne lan bu?
Abaza döndük.
Ana.
Gel. Gel. Çaktırma kanka. Geldin mi? Ben seni göremiyorum. Ne tarafta? Aa, bu taraf. Tamam tamam, bu tarafta hiçbir şey yok. Amını sikim yandım. Allah gidiyor.
Oğlum ne lan bu?
Ya gel gel bir şey.
Çok sert bu.
Nasıl sert yol lan, ben buraya kadar geldiğime göre.
Lan senin yüzünden ben de öldüm.
Ben ne yaptım? Lavda yüzmeye çalıştı yazıyor bir de.
Beraber yandık. Hadi.
Dur bekle. Eh, şurada bir spawn point çek. Veya çekme kanka, boş. Devam et. Abo ben gidiyorum. Dur kanka, ben seni yanıma çekeceğim. Sen boşuna uğraşma. Çaktırma kanka.
Çek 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 çek.
Çaktırma. Oğlum mal gibi öyle gidersen, hep tuşlara basarsan öyle olur. Sen bende görünmez adamsın şu an. Daha iyi. Yine yandı. Lavda yüzmeye çalıştı yazıyor ya kanka. Çok zoruma gidiyor biliyor musun?
Aynen öyle yazıyor.
Aa Pikachu bekle, ben gidiyorum.
Oha anasını, oradan da oraya gidilmez ki. Çek kanka.
Bekle kanka bekle. Burada canım bayağı sikiliyor. Tamam ben gidiyorum şimdi.
Oha.
Sönersin kanka bekle. Ölmezsin. Ya ay anasını. Tamam işte ben buradan böyle atlarım.
Peki. Öl ya. Yanarak öldü.
Tamam kanka vermesin.
Sen hala öldün.
Şuraya bir spawn point çekelim. Ya neyse siktir et, devam edelim.
Ha, elimde stone varmış. Ha, buraları yaptığımıza göre gel buradayız. Buradayız salak, oraya niye giriyor?
Lan nereye girdim ben sana orada?
Oğlum özürlüsün. Öyle bilmediğin yerlerin altına girme demiyor muyum ben sana? Ana taş koydum ya lan ben buraya. Yanlışlıkla taş koydum buraya. Emran gel şunlara bir el at bakayım kıralım. Gel şunlara bir el at.
Kaç tane yaptın?
İki tane yanlışlıkla oldu. Hadi gel. Kır kır vur. Vur basılı tut salak. Basılı tut basılı.
Bak.
Ah tamam. Ah şurada. Ah tamam. Girebilirsin artık dostum. Kuru kafalar var değil mi?
Aynen.
Yarrağı yedik. O ben gidiyorum lan, ben başarılıyım.
Lan ben buradan atlayabiliyor muyum?
Bok atlarsın. O ben çok başarılıyım kanka, ben gidiyorum. Ben burada bir hile biliyorum da yapmayacağım kanka. Ben hacker'ım. Ben bir sürü hile biliyorum. Her bölümün hilesini biliyorum ben. Ama hiçbirini kullanmadım kanka şu ana kadar. Ama şeyde kullandım kanka, o sulu bir yer var diye checkpoint falan. Kanka o değil de aslında kolay biliyor musun? Bu kolay. Ben gidiyorum. Hop. Ya abi nasıl ama?
Ya şu oyunda bir tane hile yapalım da bitsin.
Hayır oğlum hayır. Olmaz. Hile kullanmadan yapmamız lazım. İçinden geçir. Hop.
Çek istersen beni yanına.
Yok oğlum. Tamam kanka artık çekmeli oynuyoruz.
Ben sana.
Ben seni yanıma çekerek oynayacağım.
Bak gel sen benim yanımda hiç uğraşma.
Dur kanka bekle. Tamam dur. Ah tamam sen git kanka. Atla. Bekle kanka. Heh, şöyle çekeyim. Heh, bekle ben gidiyorum.
Ya.
Ne oldu lan? Ya. Sikerim çekmesini çok uzun sürüyor. Oyna oğlum hadi.
Oğlum ben gidiyorum lan. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum hileyi yapmaya. Hackerlığı yapacağım şimdi kanka. Emirhan gel kanka, ben bitirdim. Oo çok başarılıyız. <laughs> Gördün mü kanka ne kadar başarılıyız. Hemen bitiriverdik. Kimin sayesinde abisi? Geldin mi? Oradan oraya atlamak da bir parkur meselesi biliyor musun? Kanka şimdi bak son, son iki bölüm kalmış. Tamamdır kanka. Bunları şimdi yapmayacağız çünkü zorlaştı bayağı. Çekeyim mi yanıma? O ilk defa kendi başardım. Gel kanka. Bekliyorum. Gel videoyu bitirelim kanka.
Oo, yine mi bitiriyoruz?
Evet kanka son e, son bölümü çekeceğiz kanka birazdan. Hadi gel.